Yirminci söz. İki makamdır. Birinci makam. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis. İnnallâhe ye'murukum en tezbahû bakara thumme qaset kulûbukum min ba'di zâlike fehiye kel hicâra ev eşeddu kasve. Bir gün şu ayetleri okurken iblisin ilkaatına karşı Kur'an-ı Hakîm'in feyzinden üç nükte ilham edildi. Vesvesenin sureti şudur. Dedi ki, dersiniz Kur'an mucizedir. Hem nihayetsiz belagattedir. Hem umuma her vakitte hidayettir. Halbuki şöyle bazı hadisat-ı cüz'iyeyi tarihvari bir surette musırrane tekrar etmekte ne mana var? Bir ineği kesmek gibi bir vakayı cüz'iyeyi o kadar mühim tavsifatla böyle zikretmek, hatta o sure-i azimeye de El-Bakara tesmiye etmekte ne münasebet var? Hem de Adem'e secde olan hadise sırf bir emri gaybidir. Akıl ona yol bulamaz. Kavi bir imandan sonra teslim ve izan edilebilir. Halbuki Kur'an umum ehli akla ders veriyor. Çok yerlerde efela ta'qilun der, akla havale eder. Hem taşların tesadüfi olan bazı halat-ı tabiiyesini ehemmiyetle beyan etmekte ne hidayet var? İlham olunan nüktelerin sureti şudur. Birinci nükte. Kur'an-ı Hakim'de çok hadisat-ı cüz'iye vardır ki her birisinin arkasında bir düstur-u külli saklanmış ve bir kanun-u umuminin ucu olarak gösteriliyor. Nasıl ki alleme Adem'el esmâ'e kulleha. Hazreti Adem'in melaikelere karşı kabiliyeti hilafet için bir mucizesi olan talim-i esmadır ki bir hadise-i cüz'iyedir. Şöyle bir düstur-u küllinin ucudur ki nevi beşere camiyeti istidat cihetiyle talim olunan hadsiz ulûm ve kainatın envaına muhit pek çok fünun ve Halık'ın şuunat ve evsafına şamil kesretli maarifin talimidir ki nevi beşere değil yalnız melaikelere belki semavat ve arz ve dağlara karşı emanet-i kübrayı hamil davasında bir rüçhaniyet vermiş ve heyet-i mecmuasıyla arzın bir halife-i manevisi olduğunu Kur'an ifham ettiği misüllü, melaikelerin Adem'e secdesiyle beraber şeytana secde etmemesi olan hadise-i cüz'iye-i gaybiye pek geniş bir düsturu külliye-i meşhudenin ucu olduğu gibi pek büyük bir hakikati ihsas ediyor. Şöyle ki, Kur'an şahs-ı Adem'e melaikelerin itaat ve inkiyadını ve şeytanın tekebbür ve imtinaını zikretmesiyle nevi beşere kainatın ekser maddi envaları ve o envaın manevi mümessilleri ve müekkelleri musahhar olduklarını ve nevi beşerin hassalarının bütün istifadelerine müheyya ve münkat olduklarını ifham etmekle beraber o nevin istidadatını bozan ve yanlış yollara sevk eden mevat-ı şerire ile onların mümessilleri ve sekene-i habiseleri o nevi beşerin tarik-i kemalatında ne büyük bir engel ne müthiş bir düşman teşkil ettiğini ihtar ederek Kur'an-ı Mucizül Beyan bir tek Adem'le cüz'i hadiseyi konuşurken bütün kainatla ve bütün nevi beşerle bir mükalemeyi ulviye ediyor. İkinci nükte. Mısır kıtası Kumistan olan Sahra-i Kebir'in bir parçası olduğundan Nil-i Mübarek'in feyziyle gayet mahsuldar bir tarla hükmüne geçtiğinden o cehennem nümun sahra komşuluğunda şöyle cennet misal bir mevki mübarekin bulunması felahet ve ziraatı ahalisinde pek mergup bir surete getirmiş ve o sekenenin seciyesine öyle tespit etmiş ki ziraatı kutsiye ve vasıtayı ziraat olan bakarı ve sevri mukaddes belki mabut derecesine çıkarmış. Hatta o zamandaki Mısır milleti Sevre, Bakara ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet vermişler. İşte o zaman da Beni İsrail dahi o kıtada neşet ediyordu ve o terbiyeden bir hisse aldıkları İcil meselesinden anlaşılıyor. İşte Kur'an-ı Hakim, Hazreti Musa aleyhisselamın risaletiyle o milletin seciyelerine girmiş ve istidadlarına işlemiş olan o bakarperestlik mefkuresini kesip öldürdüğünü bir bakarın zebhiyle ifham ediyor. İşte şu hadise-i cüz'iye ile bir düstur-u külliyi her vakit herkese gayet lüzumlu bir dersi hikmet olduğunu ulvi bir icazla beyan eder. Buna kıyasen bil ki Kur'an-ı Hakim'de bazı hadisat-ı tarihiye suretinde zikredilen cüz'i hadiseler külli düsturların uçlarıdır. Hatta çok surelerde zikir ve tekrar edilen Kıssa-i Musa'nın yedi cümlelerine misal olarak Lemaat'ta, İcaz-ı Kur'an Risalesinde o cüz'i cümlelerin her cüzünün nasıl mühim bir düstur-u külliyi tazamun ettiğini beyan etmişiz. İstersen o risaleye müracaat et. Üçüncü nükte. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً وَاِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْاَنْهَارُ وَاِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَاِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Şu ayeti okurken müvesvis dedi ki, herkese malum ve adi olan taşların şu fıtri bazı halat-ı tabiiyesini en mühim ve büyük meseleler suretinde bahis ve beyanda ne mana var, ne münasebet var, ne ihtiyaç var? Şu vesveseye karşı Feyzi Kur'an'dan şöyle bir nükte ilham edildi. Evet, münasebet var ve ihtiyaç var. Hem o derece büyük bir münasebet ve ehemmiyetli bir mana ve o derece muazzam ve lüzumlu bir hakikat var ki, ancak Kur'an'ın icaz-ı mucizi ve lütfu irşadıyla bir derece basitleştirilmiş ve ihtisar edilmiş. Evet, icaz-ı Kur'an'ın bir esası olan icaz hem Hidayeti Kur'an'ın bir nuru olan lütfu irşat ve hüsnü ifham iktiza ediyorlar ki Kur'an'ın muhatapları içinde ekseriyeti teşkil eden avama karşı külli hakikatleri ve derin ve umumi düsturları meluf ve cüz'i suretlerle gösterilsin ve fikirleri basit olan umumi avama karşı muazzam hakikatlerin yalnız uçları ve basit bir sureti gösterilsin. Hem adet perdesi tahtında ve zeminin altında harikulade olan tasarrufat-ı ilahiye icmalen gösterilsin. İşte bu sırra binaendir ki Kur'an-ı Hakim şu ayetle diyor: Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Sizlere ne olmuş ki kalpleriniz taştan daha camit ve daha ziyade katılaşmıştır. Zira görmüyor musunuz ki o pek sert ve pek camit ve toprak altında bir tabakayı azime teşkil eden o koca taşlar o kadar evamiri ilahiyeye karşı muti ve musahhar ve icraat-ı Rabbaniye altında o kadar yumuşak ve emirberdir ki havada ağaçların teşkilinde tasarrufat-ı ilahiye ne derece sühuletle cereyan ediyor, öyle de tahte zemin ve o sert, sağır taşlarda o derece suhulet ve intizamla hatta damarlara karşı kanın cevelanı gibi muntazam su cetvelleri ve su damarları kemali hikmetle o taşlarda mukavemet görmeyerek cereyan ediyor. Haşiye. Evet, zemin denilen muhteşem ve seyyar sarayın temel taşı olan taş tabakasının Fatır-ı Zülcelal tarafından tavzif edilen en mühim üç vazifeyi beyan etmek ancak Kur'an'a yakışır. İşte birinci vazifesi. Toprağın kudret-i Rabbaniye ile nebatata analık edip yetiştirdiği gibi kudret-i ilahiye ile taş dahi toprağa dayelik edip yetiştiriyor. İkinci vazifesi, zeminin bedeninde deveranı dem hükmünde olan suların muntazam cevelanına hizmetidir. Üçüncü vazife-i fıtriyesi, çeşmelerin ve ırmakların, uyuğun ve enharın muntazam bir mizanla zuhur ve devamlarına hazinedarlık etmektir. Evet, taşlar bütün kuvvetiyle ve ağızlarının dolusuyla akıttıkları ab-ı hayat suretinde delail-i vahdaniyeti zemin yüzüne yazıp serpiyor. Hem havada nebatat ve ağaçların dallarının suhuletle sureti intişarı gibi o derece suhuletle köklerin nazik damarları yer altındaki taşlarda mümanaat görmeyerek evamiri ilahiye ile muntazaman intişar ettiğini Kur'an işaret ediyor ve geniş bir hakikati şu ayetle ders veriyor ve o dersle o kasavetli kalplere şu manayı veriyor ve remzen diyor: Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Zaaf ve acziniz içinde nasıl bir kalp taşıyorsunuz ki öyle bir zatın evamirine karşı o kalp kasavetle mukavemet ediyor. Halbuki o koca sert taşların tabakayı muazzaması o zatın evamiri önünde kemali inkiyatla karanlıkta nazik vazifelerini mükemmel ifa ediyorlar. İtaatsizlik göstermiyorlar. Belki o taşlar toprak üstünde bulunan bütün zevil hayata ab-ı hayatla beraber sair medar hayatlarına öyle bir hazinedarlık ediyor ve öyle bir adaletle taksimata vesiledir ve öyle bir hikmetle tevziata vasıta oluyor ki Hakim-i Zülcelal'in desti kudretinde bal mumu gibi, belki hava gibi yumuşaktır, mukavemetsizdir ve azameti kudretine karşı secdededir. Zira toprak üstünde müşahede ettiğimiz şu masnuat-ı muntazama ve şu hikmetli ve inayetli tasarrufat-ı ilahiye misillü zemin altında aynen cereyan ediyor. Belki hikmeten daha acip ve intizamca daha garip bir surette hikmet ve inayet-i ilahiye tecelli ediyor. Bakınız, en sert ve hissiz o koca taşlar nasıl bal mumu gibi evamiri tekviniyeye karşı yumuşaklık gösteriyorlar ve memur-u ilahi olan o latif sulara, o nazik köklere, o ipek gibi damarlara o derece mukavemetsiz ve kasavetsizdir. Güya bir aşık gibi o latif ve güzellerin temasıyla kalbini parçalıyor. Yollarında toprak oluyor. Hem ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah ile şöyle bir hakikati muazzamanın ucunu gösteriyor ki, talebi rü'yet hadisesinde meşhur dağın tecelliyle parçalanması ve taşlarının dağılması gibi umum ruh-i zeminde aslı sudan incimad etmiş, adeta yekpare taşlardan ibaret olan ekser dağların zelzele veya bazı hadisat-ı arziye suretinde tecelliyat-ı celaliye ile o dağların yüksek zirvelerinden o haşyet verici tecelliyat-ı celaliyenin zuhuruyla taşlar parçalanarak bir kısmı ufalanıp toprağa kaybolup nebatata menşe olur. Diğer bir kısmı taş kalarak yuvarlanıp derelere, ovalara dağılıp sekene-i zeminin meskeni gibi birçok işlerinde hizmetkarlık ederek ve mahfi bazı hikem ve menafi için kudret ve hikmet-i ilahiyeye secde-i itaat ederek desatiri hikmet-i sübhaniyeye emirber şeklini alıyorlar. Elbette o haşiyetten o yüksek mevkiyi terk edip mütevaziane aşağı yerleri ihtiyar etmek ve o mühim menfaatlere sebep olmak beyhude olmayıp başıboş değil ve tesadüfi dahi olmadığı, belki bir Hakim-i Kadir'in tasarrufat-ı hakimanesiyle o intizamsızlık içinde zahiri nazara görünmeyen bir intizam-ı hakimane bulunduğuna delilse, o taşlara müteallik faideler, menfaatler ve onlar üstünde yuvarlandıkları dağın cesedine giydirilen ve çiçek ve meyvelerin murassatıyla münakkaş ve müzeyyen olan gömleklerin kemali intizamı ve hüsnü sanatı kat'i, şüphesiz şehadet eder. İşte şu üç ayetin hikmet noktayı nazarında ne kadar kıymetdar olduğunu gördünüz. Şimdi bakınız Kur'an'ın letafeti beyanına ve i'caz-ı belagatına. Nasıl şu zikrolunan Büyük ve geniş ve ehemmiyetli hakikatlerin uçlarını üç fıkra içinde üç vakıayı meşhure ve meşhude ile gösteriyor. Ve medarı ibret şu üç hadise-i uhrayı hatırlatmakla latif bir irşat yapar, mukavemetsuz bir zecreder. Mesela ikinci fıkrada der: ve inne minha lema yeşşakkaku feyahrucu minhu'l mâ. Şu fıkrayla Hazreti Musa aleyhisselamın asasına karşı kemali şevkle inşikak edip on iki gözünden on iki çeşme akıtan taşa işaret etmekle şöyle bir manayı ifham ediyor ve manen diyor: Ey Beni İsrail! Bir tek mucize-i Musa'ya aleyhisselam karşı koca taşlar yumuşar, parçalanır, ya haşyetinden veya sürurundan ağlayarak sel gibi yaş akıttığı halde hangi insafla bütün mucizat-ı Museviye'ye aleyhisselam karşı temerrüt ederek ağlamayıp gözünüz cumut ve kalbiniz katılık ediyor. Hem üçüncü fıkrada der: ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. Şu fıkrayla Tur-i Sina'daki münacat-ı Museviye'de aleyhisselam vuku bulan tecelliye-i celaliye heybetinden koca dağ parçalanıp dağılması ve o haşyetten taşların etrafa yuvarlanması olan vakıayı meşhureyi ihtarla şöyle bir manayı ders veriyor ki: Ey kavmi Musa, nasıl Allah'tan korkmuyorsunuz? Halbuki taşlardan ibaret olan dağlar onun haşyetinden ezilip dağılıyor ve sizden ahz-ı misak için üstünüzde Cebeli Tur'u tuttuğunu, hem talebi rü'yet hadisesinde dağın parçalanmasını bilip ve gördüğünüz halde ne cesaretle onun haşyetinden titremeyip kalbinizi katılık ve kasavette bulunduruyorsunuz. Hem birinci fıkrada diyor: ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar. Bu fıkrayla dağlardan nebean eden Nil-i mübarek, Dicle ve Fırat gibi ırmakları hatırlatmakla taşların evamiri tekviniyeye karşı ne kadar harika nüma ve mucizevari bir surette mazhar ve musahhar olduğunu ifham eder ve onunla böyle bir manayı müteyakkız kalplere veriyor ki şöyle azim ırmakların elbette mümkün değil şu dağlar hakiki menbaları olsun. Çünkü faraza o dağlar tamamen su kesilse ve mahruti birer havuz olsalar o büyük nehirlerin şöyle süratli ve kesretli cereyanlarına muvazeneyi kaybetmeden birkaç ay ancak dayanabilirler. Ve o kesretli masarife karşı galiben bir metre kadar toprakta nüfuz eden yağmur kafi varidat olamaz. Demek ki şu enharın nebeanları adi ve tabii ve tesadüfi bir iş değildir. Belki pek harika bir surette Fatır-ı Zülcelal onları sırf hazini gaybtan akıttırıyor. İşte Bu sırra işareten, bu manayı ifade için hadiste rivayet ediliyor ki, o üç nehrin her birine cennetten birer katre her vakit damlıyor ve ondan bereketlidirler. Hem bir rivayette denilmiş ki şu üç nehrin menbaları cennettendir. Şu rivayetin hakikati şudur ki, madem esbab-ı maddiye şunların bu derece kesretli nebeanına kabil değildir, elbette menbaları bir alemi gaybtadır ve gizli bir hazine-i rahmetten gelir ki masarifle varidatın muvazenesi devam eder. İşte Kur'an-ı Hakim şu manayı ihtarla şöyle bir ders veriyor ki der: Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Kalp katılığı ve kasavetinizle öyle bir Zat-ı Zülcelal'in evabirine karşı itaatsizlik ediyorsunuz ve öyle bir Şems-i Sermedi'nin ziyayı marifetine gafletle gözlerinizi yumuyorsunuz ki Mısır'ınızı cennet suretine çeviren Nil-i mübarek gibi koca nehirleri adi, camit taşların ağızlarından akıtıp mucizat-ı kudretini, şevahid-i vahdaniyetini o koca nehirlerin kuvvet ve zuhur ve ifazeleri derecesinde kainatın kalbine ve zeminin dimağına vererek cin ve insin kulüp ve ukulüne isale ediyor. Hem hissiz, camit bazı taşları böyle acip bir tarzda mucizat-ı kudretine mazhar etmesi, güneşin ziyası, güneşi gösterdiği gibi, o Fatır-ı Zülcelal'i gösterdiği gibi, nasıl onun o nuru marifetine karşı kör olup görmüyorsunuz? Haşiye. Nil-i mübarek, Cebeli Kamer'den çıktığı gibi Dicle'nin en mühim bir şubesi Van vilayetinden Müküs nahiyesinden bir kayanın mağarasından çıkıyor. Fırat'ın da mühim bir şubesi Diyadin tarafında bir dağın eteğinden çıkıyor. Dağların aslı hilkaten bir maddi mayadan incimat etmiş taşlar olduğu fenden sabittir. Tesbihat-ı Nebeviye'den olan Sübhane men besatel arda ala ma'in cemed kat'i delalet ediyor ki aslı hilkat-ı arz şöyledir ki su gibi bir madde emri ilahi ile incimad eder, taş olur. Taş izni ilahi ile toprak olur. Tesbihattaki arz lafzı toprak demektir. Demek su çok yumuşaktır, üstünde durulmaz. Taş çok serttir, ondan istifade edilmez. Onun için Hakim-i Rahim toprağı taş üstüne serer, zevil hayata makar eder. İşte şu üç hakikate nasıl bir belagat giydirilmiş gör ve belagat-ı irşadiyeye dikkat et. Acaba hangi kasavet ve katılık vardır ki böyle hararetli şu üç belagat-ı irşada karşı dayanabilsin, ezilmesin? İşte baştan buraya kadar anladınsa Kur'an-ı Hakîm'in irşadi bir lem'ayı icazını gör, Allah'a şükret.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme fehhimna esrarel Kur'ani kema tuhibbu ve tarda ve veffikna li hidmetihi amin birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhi'l Kur'anul hakim ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.